Gülşen ismini son günlerde duymayan yoktur. Ve benim de çok fazla karşıma çıkıyordu. Gülşen sahnede şunu söyledi, Gülşen sahnede şunu giydi falan diye. Çok magazin takip etmediğim için umurumda olan meseleler değildi. Mesela sahnesinde bazen politik mesajlar da veriyordu. LGBT bayrağı açması çok tepki çekmişti. Fakat bu sefer farklı bir şey yaşandı. Bu arada olay çok garip bir şekilde 30 Nisan'da yaşanmış ancak sanırsam videosu 1-2 gün önce internete düştü. Neden düştü, kim düşürdü, neden popüler oldu bunu gerçekten bilmiyorum. Ama olayların nereye gittiğini birazdan anlatacağım. Gerçekten siz de şaşıracaksınız. İsterseniz gelin o 9 saniyelik videoyu izleyelim.
İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi. Sapıklığı oradan geliyor efendim.
Evet, aslında yeni olarak servis edilen bu videoya baktığımız zaman 30 Nisan'a ait. Gülşen'in kıyafeti ve saçına baktığımızda bunu anlayabiliyoruz. Ve sosyal medyaya yeni servis edilen bu video Gülşen tutuklansın hashtag ile trend oldu. Sonrasında da inanılmaz sert tepkiler geldi. Bu arada bu cümleyi neden kurduğuna dair birkaç tane şey okudum ama sanırım oradaki bir insan açık kıyafetler giymesine karşı bir şey söylüyor. Gülşen de ardından o İmam Hatip'te okumuş, sapıklığı oradan geliyor diyor. Ve Gülşen arkadaşlar gözaltına alındı. Milli Eğitim Bakanlığı Gülşen'in bu sözlerinden sonra bir hukuki süreç başlattı. Konuya ilişkin bakanlıktan da bir yazılı açıklama geldi. Tabii içerisinde bir kınama, iftira, hakaret, ötekileştirici tutum falan filan yazmışlar. Bununla da kalmadı. Diyanet İşleri Bakanı Ali Erbaş da Gülşen'e tepki gösterdi. Dedi ki en zor zamanlarında bile milletimizin sahip çıktığı, bağrına bastığı, hayra çağırmak, iyiliği yaymak ve kötülüğü ortadan kaldırmak için kurulan, 70 yıldır da bu gayeye önder olan İmam Hatip okullarına ve mensuplarına hakaret edilmesi kabul edilemez. Şiddetle kınıyorum dedi. Şimdi Ali Erbaş'ı ve hükümet medyasını ayrı bir kefede tutup onlara bir sormak istiyorum. Niye aynı tepkiyi Diyanet'in içerisinde yer alan Halil Konakçı'ya vermediniz? O da kadınlara çok sert şeyler söylemişti. Hakarete varan, kadınları bir et parçası olarak görmüştü. Niçin mesela o adam işinden alınmadı, bir yerden ihraç yemedi de bugün iş sana dokununca böyle tepkiler veriyorsun? Bu tutarlılık mı gerçekten? Ben Gülşen'in yaptığı hareketi şöyle değerlendiriyorum. Bir kere net bir şekilde ifade özgürlüğünün savunucusu olarak insanların bu tarz fikirlerini public'te her yerde söyleyebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten ifade özgürlüğü bunları desteklemek anlamına gelmiyor. Mesela bu söylediğini desteklemiyorum. Fakat bu kadının sırf bunları söyledi diye gözaltına alınmasına da onay veremem arkadaşlar. Çünkü bu insanın özgürlüğünü elinden alabilmek için bir sebep değil. Bu kadının kendi düşüncesi. Desteklersin veya desteklemezsin. Ki mesela bence de çok ayrıştırıcı bir sözdür. Ben de desteklemiyorum. Ama bu kadın bunları söyleyebilmeli midir? Evet, söyleyebilmelidir. Söylemek veya söylememekten bahsetmiyorum bakın. Söylediği için özgürlüğünün elinden alınmamasından bahsediyorum. Muhalifler bu ara hükümet medyasının eline maalesef çok güzel kozlar veriyor. Bakın bu olay yeni bir olay değil ama bir yerden işte böyle patlıyor. Bunları kimin patlattığı falan da çok belli. Artık bu muhalefet tayfanın biraz daha sakin olup en azından seçime kadar hükümetin eline koz vermemesi gerekiyor. Çünkü Gülşen bunları söylüyor. Diğeri çıkıp diyor ki başörtülü psikolog olamaz. Evet, bunlar ifade özgürlüğüdür, söyleyebilirsin. Ben bunları söylediğin için senin ceza almanı istemem. Ancak bunların hepsi hükümetin eline koz olarak gidiyor.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, Diyanet kendi içerisinden olunca, kendi kutsalı olunca asla tepki göstermiyor bazı şeylere. Ancak dışarıdan birisi olunca nasıl da tepki gösteriyorlar, hatta gözaltına alabiliyorlar. Diğer tarafta kadınlara hakaret var ve ses çıkaran bir tane bile kadın yok. Ama bu tarafta yine desteklediğim bir şey değil. Kendi taraflarına hakaret ya da işte aşağılayıcı bir söylem gelince işin ucu gözaltına kadar gidebiliyor. Ben bu noktada sadece insanların biraz ayık olmasını istiyorum. Gülşen'i desteklemeyebilirsin, hatta hapse gitmesini de isteyebilirsin. Ancak diğer tarafa bakıp "Aa, bu adam bunları söylemiş ama halen Diyanet'in içinde, bu neden burada" demiyorsan o zaman sen tutarsız oluyorsun, hiç kusura bakma. Şunu da söyleyeyim, aynı şekilde bu söylemi Kürtlere, LGBT'lilere, Çerkezlere, Alevilere vesaire söylediğinde de ifade özgürlüğü olarak savunmayacaksanız susun. Yani buna ifade özgürlüğü diyen ama işte LGBT hakkında şöyle kötü bir şey mi söyledi, o zaman bu ifade özgürlüğü değildir, hurra falan yapanlar birazcık tutarlı olun abi. Ha, hurrayı da şöyle açıklayayım arkadaşlar. Evet, tepki gösterebilirsiniz. Bu hep yanlış anlaşılıyor. Videolarda hep açıklamaya çalışıyorum. İfade özgürlüğü, ha bunu mu söyledi ya tamam ben ellerimi bağlayayım ve kenara çekileyim değil tabii ki. Tepki göstermek senin hakkın. Mesele o kadının hapise gidip gitmemesi bir şeyi söylediği için. Umarım anlaşılmıştır. Birazcık uzun açıkladığımın farkındayım. Benim konu hakkındaki düşüncelerim bu kadar. Kendinize iyi bakın o zaman. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.